Her türlü ticari Göztepe'ye fayda sağlayacak oluşuma biz sıcak bakıyoruz. Bunlar ne olabilir? İlerleyen bir dönemde Göztepe Üniversitesi olabilir. Akademi olabilir. Ee, akaryakıt istasyonları ile ilgili Göztepe Kulübü'ne geliri kalmak şartıyla belediyelerimizden her türlü e, destek alınaraktan bunlar yapılabilir. Storlarımızı zaten yapacağız. Bunun yanında ne bileyim e, Göztepe'ye hizmet verecek yine kuyumculukla ilgili o storların içerisinde de bölümler olabilir. Yani e, Göztepe Kulübü'ne katkı sağlayacak bizim grubumuz bünyesindeki olan tüm dalları da e, buraya, buraya biz taşıyacağız, taşımak istiyoruz.
Evet. Çünkü biz bir aileyiz, o çatının altında artık.
Onun için de Göztepe Kulübü'nün bir iki yıl sonra kendi ayakları üzerinde kalan gelirleri olan ve o gelirleriyle gelirleriyle e, kendi yağıyla e, kavrulabilen bir kulüp haline gelmesini ve bu gelirlerle yürüyen bir kulüp olduğu zaman da hiç kimseye muhtaç olmayacak bir kulüp haline gelmesi için çalışacağız. Ee, bizim yönetim tarzımız bu olacaktır. Bu hale de inşallah getireceğiz.
Her şeyi vermekle değil, kendi kendine de ayakta durabilmeli.
Tabii ya, nereye kadar verebilir ki insan?
Evet.
beş yıl ver, üç yıl ver, on yıl ver. Nereye kadar vereceksiniz? Sonra bir yerde gelir, nalet olsun der, çeker gidersiniz.
Evet.
O yüzden tabii burada bu gelirleri, bu gelirleri Göztepe'nin sabit gelirleri haline getirip, kalıcı hale getirip o gelirleriyle ayakta duran bir Göztepe ve gelirleriyle yatırım yapan bir Göztepe haline getirmediğimiz sürece hep arkasında felaket var.
Vestel'in olmuş olduğu gibi. Siz e, Vestel'in... Evet. Başkanım, e, bana sorulan sorulardan bir tanesi daha. Yani diyorlar ki e, şimdi biz acı bir tecrübe yaşadık şirketleşme olayında. E, bir grup geldi, aldı ve o grup bıraktığında borçlarıyla birlikte Göztepe'yi bıraktı. Biz zaten o yüzden bu hale geldik. beş yılda dört kere küme düştük.
Evet.
Altınbaş Holding, tabii ki siz yeni geldiniz ama e, bırakılırsa, yani Allah korusun tabii ki e, bırakılma noktasında ne şartlarla bırakılacak? O
Yani şu anki, ben size söyleyeyim, alın, alındığı şartların çok çok üzerinde tesisiyle, hiç düşünmüyoruz bırakmayı ama olursa da tesisiyle, iyi bir kadrosuyla, iyi bir altyapısıyla, iyi bir storlarıyla, iyi bir benzin istasyonlarıyla, iyi bir üniversitesiyle e, yeten bir şekilde bırakılıp İzmir'e büyük bir fayda sağlayacak şekilde bir Göztepe bırakmayı düşünürüz.
borçsuz bırakılabilecek diyebiliyor muyuz? Evet. Kendi kendine yeten başkanım zaten.
Yani bu hale getireceğiz. Amacımız bu. Bırakma noktası anlamında söylemiyorum ama biz buna getireceğiz.
Evet. Ben de zaten o şekilde sormuyorum.
Bu getirdikten sonra da zaten kendi yağıyla kavrulan bir Göztepe olduğu için de hiç kimsenin vay işte borç aldık, vay şöyle oldu, vay böyle oldu diyecek bir durumu olmaz.
Yani ben tedirginlik açısından, camianın tedirginliği açısından e, acı bir tecrübe yaşandığı için.
Yok, yok, yok. Camiamız çok rahat olsun. Zaten şu an aldığımız bir şey yok ki siz biliyorsunuz.
Evet.
Yani <laughs> camianın rahatsız olacağı bir şey yok. Yani biz geldik define mi bulduk?
Yok zaten yani o konuda hiç kimsenin bir problemi yok.
Ne aldık biz? Hiçbir yerde bir şey mi gördük? Ne aldık biz? Ya çocukların giyecek işte formalarını bile yeni yaptırıyoruz. E, bütün bunların arkadaşlarımızın ödemelerini biz yapacağız. Bütün işte mümkün olursa tesislerde yapacaklarımız var. Hepsini yavaş yavaş yapmaya koyuyoruz. Yani e, şöyle bakmak lazım. Göztepe'nin şu anki durumu gerçekten içler acısı, çok e, konuşmak da istemiyorum. Buradan bizim bunu bugüne kadar gelen yönetimler de ellerinden geldiğini yapmışlar ama demek ki imkanlar bu kadarmış. Biz bunu şartlarımızla çok üstlere çıkartmaya için geldik.
Başkanım sonuçta şimdi bir enkaz, enkaz devraldık denir yani öyle hep şey vardır demiyoruz.
İnşallah da bunu başaracağız. Öyle demiyorum ben, öyle bir şey yok.
Ee, ama e, şimdi e, evet.
Güzel bir kulüp aldık biz. Çok büyük bir çınar aldık. Biz seksen iki yıllık bir çınar aldık. Türkiye'de çok önemli bir kulüp aldık. Biz bu kulübü de kalkındırmak için buraya geldik. Elimizden geleni yapacağız. Buradaki holdingdeki yaptığımız yönetim tarzımızı da buraya taşıyacağız. Burada da sabırlı olacağız ve burayı eski günlerinden daha iyi hale getirmek için çabalayacağız.
Peki ben şöyle bir şey sorayım. E, karşılığını ne alacaksınız? Yani Göztepe ile ilgili derken yani e, bu motivasyon açısından tabii ki Avrupa Kupalarına Altınbaş Holding'i e, ve e, şirketlerini belirli yerlere getirme açısından değil. Yani bir şey Göztepe'ye bir şey katmayacak. Reklam açısından mı sadece bu Altınbaş Holding'e getireceği şeyler?
Hayır, şöyle biz bakıyoruz bu olaya. Ben size az önce saydım. dokuz dalda biz varız. Bu da onuncu dalımız.
Evet.
onuncu dalımızda da başarılı olacağız. Burası bir sektör.
Evet.
Sonuçta bir endüstri, futbol endüstrisi.
Futbol sektörünün içine girmek istedik.
Bu endüstride işte Chelsea'ye alan beyefendi nereden geliyor? Rusya'dan geliyor. Öyle bir takım alıyor. Niye alıyor bunu? Ne olacak yani? Ama niye alıyor? Diyor ki burası da bir sektördür diyor. Ben de buradan diyor güzel güzel bir yerlere getireyim diyor. Yıllardır şampiyon olmayan bir takım şampiyon yapıyor İngiltere Ligi'nde.
Evet.
Çok önemlidir bu.
Tabii gerçekten de.
Bir tane hocasını gö- gönderiyor, bütün dünya ayağa kalkıyor. İşte şu gün gündemde iki üç gündür okuyorsunuz yani bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
İşte herhangi bir yerde herhangi bir takım alabilir deniyor, yine insanlar ayağa kalkıyor. Şimdi biz buraya da gelmemizde, burayı da
Fatih Terim'in de e, sponsoru mu Altınbaş Holding?
onu bilmiyorum.
Evet.
Hayır, yok, yok. Biz Fatih hocamızı reklamlarımızda e, oynattık, çıktı sağ olsun. Güzel de bir reklam oldu. Alişen Başkanımız da çıktı. Biz spora Alpet olaraktan destek veriyoruz. Şu an üç büyüklerin de sponsoruyuz biliyorsunuz. Ee, Eskişehirspor'un en büyük sponsorlarından biriyiz aynı zamanda. Ee, desteklerimiz de devam ediyor. O yüzden futbolu biz seviyoruz. Burada bir en önemlisi sevgi, iki İzmir futbolunun içerisindeki bulunduğu durum ve Göztepe'nin ciddi bir çınar olması.
Evet.
Bunların üçü bir araya geldiğinde biz dedik ki bu şirket mantığıyla yönetilirse, doğru da yönetilirse belli bir süre sonra kendi kendini yürüten bir yer haline gelir. Biz de bundan mutluluk duyarız. Burada yani işte çok ciddi paralar kazanılır da götürülür de diye bir düşünce yok.
Başkanım yok.
Olamaz da zaten.
Evet. Ben e, şeyi soracağım. Yani futbol, futbol, futbol konuşuyoruz. Göztepe tabii ki futbol lokomotif. Ama bir de e, Göztepe'nin basketbol, voleybol gibi branşları var ki bunlarda da ciddi başarıları olan bir kulüptü. Mazisinde birinci lige çıktı. E, seyirci rekorları kırıldı. Karşıyaka ile belli bir rekabet var biliyorsunuz zaten. Karşıyaka Göztepe. Ee, İzmir'de de büyük bir salonumuz var. Yani şimdi Göztepe e, basketbolda da bir atılım yapacak mı? Voleybol takımı Avrupa Kupalarına giden ilk bayan takımı Göztepe'dir e, İzmir'de. E, onunla ilgili belli bir şeyler var mı? Yani e, tabii biraz önce konuşmamızın en başında söylediniz. Yani bütün, bütün branşlarda belirli şeyler. Hedef takım olacak mı Göztepe?
Kesinlikle olacak. Şimdi tabii bu biraz zaman işi. E, handbolda takımımız biliyorsunuz erkeklerde şampiyon oldu. Birinci lige çıktılar.
Evet.
Voleybolda e, takımımız şampiyon oldu. Üçüncü lige çıktı.
Üçüncü.
E, yelkende işte on iki sporcumuz var. İki sporcumuz milli takım aday kadrosuna çağrıldı. E, su topunda baktığınızda bay ve bayan olaraktan e, çalışmaları devam ediyor. E, triatlonda e, biliyorsunuz ki yedi sporcumuz var. Bunun dört tanesi erkek, üç tanesi bayan.
Evet.
İki sporcu yine milli takıma çağrıldı. En işte üzücü basketbol şubemiz kapalı iki sezondur.
Evet.
Buna da tabii el atacağız, bakacağız. E, teniste biliyorsunuz Türkiye Tenis Federasyonu'na kayıtlı ve bütün yarışmalarda Göztepe'nin oyuncularını görebiliyorsunuz, sporcularını.
Evet.
Yüzmede de e, geçen yıl yapılan yaz kupasında, kulüpler arası yaz kupasında elli altı kulüpten yirmi beşinci olmuş bir Göztepe var.
Başkanım bunlar tamamen yokluklarla mücadele verip de bu başarıları elde edenler.
Tabii.
Ee, sizin vermiş olacağınız, vereceğiniz destekle daha da büyük başarılar gelecektir tabii ki.
Yani bunların da tamamı profesyonel şekilde bakılacak. Tamam, bir şirket mantığı içerisinde yürütülecek. Buradaki bütün gelişmelere açık olacağız. Bütün hepsiyle ilgileneceğiz. Hepsine de destek vereceğiz.
Vallahi,
Elimizden geleni yapacağız. Göztepe on iki on üç dalda faaliyet gösteren bir kulüp haline gelecektir. Bu zaten zamanında yapılmış, gösterilmiş. Yani daha da üst liglerde de oynamış ama E, tabii burada futbol e, bu işin başı. Futbol bu işi taşıyor.
Evet.
Lokomotif o. Futbol takımı Süper Lig'de olsa bu dalların çoğu da ona yakın oluyor. Futbol takımı amatörde oldu mu bu dallar da aşağılarda oluyor.
Çok doğru söylüyorsunuz başkanım.
Bu ikisi bir arada gidiyor. Neden söyleyeyim? Şimdi Göztepe'nin bir formasının birine satayım deseniz, yani şöyle çıkarsanız işte e, bir mağazada satılsa, atıyorum bugün otuz milyona satarsınız.
Evet.
Takım Süper Lig'de olsa yüz otuz milyona satarsınız.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Yani bu birbiriyle o kadar bağlantılı ki, ama yavaş yavaş hepsi olacak inşallah bunlar. Hepsi de canlanacak. Arkadaşlarım da bu konuda diğer dallarda çalışan e, tüm şube yöneticilerimi, tüm hocalarımı da buradan kutluyorum. E, bundan sonra daha iyi olmaları yolunda da bizden her türlü desteği alacaklarını ben buradan söylüyorum.
Zaten kulüpleri kulüp yapan şeyler de amatör branşlarıdır. Spor branşlarının daha fazla olmasıdır. O da yani benim de hayalimdeki şeylerden birisi de budur. Yani e, Göztepe gerçekten de çok köklü bir kulüp. Taraftarı olan bir kulüp. Neden basketbol salonuna gitmesinler? Neden voleybola gitmesin? İzmir'de böyle bir de potansiyel var. Voleybol maçları tamamen e, üç bin kişiye, beş bin kişiye oynanan maçlar gördük Göztepe'nin Bayanlar Voleybol Ligi'nde.
Evet, yine olur inşallah. Yine olacaktır.
İnşallah olur. Ee, başkanım e, artık